Din hayattır. Hayatın her alanında, İslam ve insanın kesiştiği her noktada merak ettiğiniz ve sorguladığınız meseleleri Kur'an ve sünnet çerçevesinde gündemimize alıyoruz. Tıp, ekonomi ve iktisat, helaller ve haramlar, sosyal hayat ve aile. Sıdk, takva, emanet, doğruluk. Doğruluk hasleti Kur'an-ı Kerim'de hangi ifadelerle yer alır? Doğruluğun ticaret hayatına yansımaları nasıl olmalıdır? Toplumsal huzurun sağlanmasında doğruluğun önemi nedir? Doktor Mustafa Güvenç'in sunumu, Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanları Mehmet Ekim ve Halil Kılıç'ın katılımıyla Ramazan ve doğruluk konusunu konuşacağımız Dini Gündem, Cumartesi saat 22.30'da Diyanet TV'de.